Merhaba, LookFocus kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görme hem de duyma yetilerini kaybeden ama hayata olan inancını ve öğrenme aşkını asla kaybetmeyen bir kadının inanılmaz hikayesini anlatacağız. Karşınızda Helen Keller. Helen Keller, 27 Haziran 1880'de Alabama, ABD'nin küçük bir şehri olan Tuscumbia'da dünyaya geldi. Babası küçük bir şehirde gazetecilik yapıyordu ve Amerikan İç Savaşı sırasında Güney Ordusu'nda görev almıştı. Helen sağlıklı ve sevimli bir bebekti. Hastalığından önce yürümeye ve birkaç kelime konuşmaya başlamıştı. Ancak henüz 19 aylıkken geçirdiği birkaç gün süren yüksek ateşli bir hastalık sonucunda görme, işitme ve konuşma yeteneklerini kaybetti. Bu hastalık birdenbire onun dış dünyayla bağlantısını kopardı. Sanki bir daha hiç kurtulmamak üzere karanlık bir hapishane hücresine kapatılmış gibi soyutlanmasına yol açtı. Bu durum ailesini oldukça derinden etkiledi ve çocuğun tedavisi için ellerinden gelen her türlü gayreti gösterdiler. Ancak bu çabalar hiçbir fayda vermedi. Helen zorluklar karşısında kolayca pes edecek bir kişiliğe sahip bir çocuk değildi. Diğer duyularını kullanarak çevresini keşfetmeye ve tanımaya başladı. Annesi nereye giderse onu eteğinden tutarak takip ediyor ve yaptıklarını taklit etmeye çalışıyordu. İçinde dış dünyayı tanıma konusunda karşı konulmaz bir merak oluştu. Her şeye dokunmak, her şeyi koklamak istiyordu. Karşılaştığı bütün insanların ellerini, yüzünü, elbisesini inceleyerek onları tanımaya çalıştı. Helen küçüklüğünde yaramaz bir çocuktu. Örneğin bir defasında annesi kilerdeyken kapıyı onun üzerinden kilitledi. Birkaç defa arkadaşlarının saçlarını kesti. Genellikle başkalarının hareketlerini taklit ederek bazı şeyleri öğrenmeyi başardı. Örneğin inek sağmak, hamur yoğurmak gibi işleri yapabiliyordu. Bahçedeki bitkilerin ve toprağın farklı kokularından yararlanarak kendisinin o anda nerede bulunduğunu keşfedebiliyordu. 7 yaşına kadar ailesiyle anlaşabilmek için kendi kendine 60'tan fazla işaret geliştirdi. Örneğin ekmek isterken bir şeyi kesiyormuş gibi, dondurma isterken kollarını titreterek üşüyormuş gibi yapıyordu. Helen 5 yaşından sonra kendisinin diğer insanlardan farklı olduğunu anladı. Ailesinin kendisiyle anlaşmak için işaretler kullanmak yerine ağızlarıyla konuştuklarını fark etti. Bazen insanların dudaklarına dokunarak onların konuşmasını taklit etmeyi denedi. Fakat ilk başlarda anlamlı hiçbir ses çıkaramadı. Diğer insanlar gibi konuşabilmeyi çok istiyor. Fakat bunu başaramamanın sıkıntısını yaşıyordu. Bu stres onu zaman zaman hırçın bir çocuk haline getirdi. Bu nedenle sağı solu tekmeleme, çığlık atarak bağırma, ısırma gibi hareketler yapıyordu. İstediği bir şeyi elde edemediği veya derdini anlatamadığı zaman sinir krizleri geçiriyordu.
Büyüdükçe ise bu hırçınlıklar daha da artmaya başladı. Helen'in bilinçli bir eğitime ihtiyacı vardı ve böyle bir eğitimi verebilmek için ailesi yeterli değildi. Gerçek yaşamı 3 Mart 1887'de Anne Sullivan'ın Tuscumbia'ya gelişiyle başladı. Helen Keller bugünü bütün yaşamının en önemli anı olarak hatırlamaktadır. Anne Sullivan, Perkins Körler Okulu'ndan mezun, az gören bir kişiydi. Okul müdürü tarafından Helen'in yetiştirilmesi için görevlendirildi. Anne Sullivan, Helen Keller için hem bir öğretmen ve hem de en yakın ve en güvenilir bir arkadaş oldu. Anne Sullivan, Helen Keller'e gerekli eğitim verildiği takdirde onun da diğer insanların sahip olduğu birçok bilgi ve yeteneklere sahip olacağına inandı. Önce Helen'in hırçın davranışlarının kontrol altına alınması gerektiğini düşündü. Onun bu davranışlarının insanlarla iletişim kuramamaktan kaynaklandığını fark etti. Helen'in insanlarla iletişim kurmayı öğrenmesi halinde daha farklı bir insan olacağından emindi. Anne Sullivan, tatlı, sert ve kararlı yöntemlerle Helen'in bağırma, tekmeleme, ısırma gibi davranışlarını kısa sürede kontrol altına almayı başardı. Ailesi Helen'e karşı aşırı korumacı bir anlayış içindeydi. Anne Sullivan, ailenin bu anlayışının Helen'in eğitiminde zararlı olduğunu fark ettiği için bir süre sonra Helen'le birlikte ayrı bir eve taşındılar. Anne Sullivan, Perkins Körler Enstitüsü'nde bulunduğu sırada sağır ve körlerin eğitimi konusunda belli bir deneyim kazanmıştı. O sırada sağırlar için geliştirilen işaret dilini öğrendi. Helen Keller'in eğitiminde de ilk başlarda bu deneyimlerinden yararlandı. Parmaklarıyla Helen Keller'in elinin içine çeşitli işaretler yaparak anlaşmaya çalıştı. Örneğin suyu öğretmek için Helen'in elini musluğun altına tuttu, toprağı öğretmek için elini toprağa dokundurdu. Öğretmek istediği her sözcüğün harflerini elinin içine tek tek çizerek anlattı. Bir sözcüğü öğretinceye kadar aynı işlemi tekrar tekrar yaptı. Helen Keller'in öğrendiği ilk sözcükler su ve oyuncak sözcükleri oldu. Söyleyebildiği ilk sözcüğün su olması nedeniyle Haziran 1960 yılında Radcliffe Koleji'nin bahçesinde onun anısına bir çeşme yaptırıldı. Anne Sullivan, Helen'e eğitime başladığı birinci günde 30 sözcük öğretmeyi başardı. Helen, öğretmeni Anne Sullivan'ın yardımıyla çevresindeki bütün nesneleri dokunmak ve koklamak suretiyle tanımaya çalıştı. Helen bu sırada birdenbire kendisi için çok önemli olan bir şeyi keşfetti. Elinin içine çizilen her bir harfin birleşerek bir sözcüğü oluşturduğunu ve dünyada her şeyin mutlaka bir ismi bulunduğunu fark etmişti. Bunu keşfetmenin sevinciyle artık her şeye dokunmak ve her şeyi koklamak suretiyle bunların neler olduğunu sormaya başladı. Anne Sullivan hiç bıkmadan Helen'in yetişmesi ve dünyayı tanıyabilmesi için gece gündüz çalıştı. Ona sürekli olarak çevresinde olup biten bütün şeyleri konuşarak anlatırken diğer taraftan ise sözcükleri, cümleleri elinin içine harf harf çizdi ve onları ezberletti.
Anne Sullivan, Helen'in bu yolla işitebilen bir çocuk kadar bilgilere sahip olmasını sağladı. Anne Sullivan, Helen Keller'e Braille yazıyla okuyup yazmayı, parmak uçlarını konuşan bir insanın dudağına dokunarak titreşimlerden o insanın ne söylediğini anlamayı öğretti. Böyle bir beceriye aynı durumdaki çok az sayıda kişi sahipti. Helen Keller, işitme duyusu olmayan bir kişinin çok zor başarabileceği konuşma becerisini de kazandı. Helen Keller daha sonra Kör ve Sağırlar Okulu'na yakın olmak amacıyla Anne ile birlikte Boston'a gitti. Burada Radcliffe Koleji'ne, Harvard Üniversitesi'ne girdi. 1904'te 24 yaşındayken tarihte ilk sağır ve kör bir kişi olarak başarıyla üniversiteden mezun oldu. Helen Keller, kolejde öğrenciyken Kendi Hayatımın Hikayesi adlı bir kitap yazdı. Bu kitap o kadar çok beğenildi ve satış yaptı ki Helen Keller kitaptan elde ettiği parayla kendisine bir ev satın aldı. Yazdığı kitap 50 ayrı dile çevrildi. Ayrıca körlük, sağırlık, sosyal olaylar ve kadın hakları gibi konularda da 13 kitap yazdı. Yazıları ve kitapları çeşitli dergi ve gazetelerde tekrar tekrar yayınlandı. Helen Keller'in dünya görüşünü anlayabilmemiz için onun kendi sözlerinden birkaç örnek sunmak istiyorum. Bir mutluluk kapısı kapanırsa mutlaka başka bir mutluluk kapısı açılır. Ancak bizler çoğunlukla kapalı olan kapıya baktığımızdan bizim için açılmış olan yeni kapıyı göremeyiz. Karamsar bir insan ne yıldızların sırlarını keşfedebilir, ne bilinmeyen topraklara seyahat edebilir, ne de insan ruhuna yeni ufuklar açabilir. Dünya çok sayıda sorunlarla dolu olsa da o sorunları çözecek yöntemlerle de doludur. Helen Keller'ın kendi yazdığı kitaplardan bazıları şunlardır. Yaşadığım Dünya, The World Living, Öğretmen Anne Sullivan, Teacher Anne Sullivan, Benim Dinim, My Religion, Sonraki Yaşamım, My Later Life, Taş Duvarın Şarkısı, The Song of the Stone Wall, İyimserlik, Optimism. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu hikaye sizi de etkilediyse kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka bir hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.